Montaj ilişkilerinde geldik ileri montaj tekniklerine. Bunların içerisinde Mechanical Mates ve Advanced Mates, yani mekanik ilişkiler ve ileri ilişkiler göreceğiz. Bu komutlar içerisinde ilk göreceğimiz şey Gear Mate, yani dişli ilişkileri verme. Bunun için ben size hazır bir klasör hazırladım. Örneklerin içerisinde Gear Mate'i açıp buradaki montajı açmanızı istiyorum. Gears diye. Buna gelip Open dediğinizde ya da çift tıkladığınızda, ki ön görünümü şöyledir gördüğünüz gibi, herhangi bir konfigürasyonu yoktur. O yüzden lütfen buraları kurcalamayın. Lightweight açmayın. Lightweight nedir? Lightweight bilgisayarın eğer çok fazla montajınız varsa, diyelim ki 500 tane, bunları çok daha hızlı açması için bazılarını görmemesini, ignore etmesini sağlayan bir sistemdir. Çok daha hızlı açılır ama parçalar saklanmış gibidir. Onları tek tek çözmeniz gerekir. Set to resolve diyerek. Onu daha sonra anlatacağız. O yüzden şimdilik buradaki hiçbir değişiklik yapmayın lütfen. Eğer açtığınızda SolidWorks partlar seçiliyse burada şeyi göremeyeceksiniz, montajı. Eğer göremiyorsanız lütfen gelip şuradan SolidWorks Files'ı seçin. Assembly ya da Part diye ayırmayın. Hepsini seçin. Tamam, şimdi seçtim ve Open dedim. Karşınıza gelen yapı böyle sizin için önceden hazırlanmış, hazır çizilmiş dişliler grubu. Bunu size oturup çizdirtmedik. Ki unutmayın, nerede vardı bunlar? Zaten kütüphanenin içerisinde bunlar mevcuttu. Yani siz gelip Toolbox'tan eklediğiniz zaman dişleri getirebiliyordunuz. Şu anda ben aktive etmedim. Nasıl aktive ediyorduk? Tools, Add-ins, Toolbox ve Toolbox Browser'ı aç dediğinizde sizler için bunu aktif hale getiriyordu. Ve bundan sonra siz gidip Toolbox'a girmeye çalıştığınız zaman buraya tıklayarak konfigüre ediyordunuz. Bu ilk kullanım olduğu için ben de aktif halde değil. O yüzden bir kere mahsus aktive etmeniz gerekiyor. ISO diyorum ya da herhangi bir şey seçebilirsiniz. Gelip buradan dişliyi seçiyorsunuz. Dişliler içerisinde hangi tip istiyorsanız o dişliyi getirip otomatikman buraya bırakıyorsunuz. Ben sizin için bunları önceden yerleştirdim. Gelip dişlerini seçmenize gerek yok. Örneğimiz hazır. Direkt bundan devam edebilirsiniz. 2004 yılında yaptığım videolarda da benzer bir örnek kullanmıştım. O yüzden bu seferki biraz daha karmaşık olsun diye 3 dişli var için içerisinde tek dişli yok. Yeni mate'leri iyice görebilmeniz için. O yüzden sizden ricam lütfen nasıl çizildiğine değil, ilişkilerin kendisine odaklanmanız. Mate komutuna basıyorum. Standart işte paralel olsun, tanjant olsun falan değil ama. Bakın bunları kullanmıyorum. Biraz aşağı kayınca Mechanical Mates var. Merak edip Advanced Mates'e basacaksınız. Ona şimdilik girmeyin lütfen. Burada olanları anlatacağız size zaten. Mechanical Mates'e bastım. Buradan Gear Mates'e bastığınızda hiçbir şey olmayacaktır. Bunlar pasiftir. Çevrim oranları.
Merak edenler gelip bu yüzeylere basacak. Yine hiçbir şey olmayacak. Sizin yapmanız gereken, siz burayı tıklarken bu arada bunları seçiyor yukarıya. Şurayı silin. Dikkat edin. Diş dibine ve diş merkezinden geçen daireler var. Bunları seçmeniz. Ben bu daireleri sizin için önceden hazırlanmış şekilde bırakmışım zaten. Çevrim oranlarını belirlemek için bu daireleri seçiyorum. Bu dişliyle, göbektekiyle, dıştakine kuvveti tahrik eden aktaran dişli arasında böyle bir oran var. 9'a 4.2. Ben 4.2'yi 5 yapıyorum ki, yani 4.5 yapıyorum ki, 4.5 yapıyorum ki 2'ye 1 çevrim oranı yakalayayım. Bunu onayladım. Dikkat edin artık hareket ettirince o da dönüyor. Aynı şekilde tahrik oluyor. Sonra şunu bunun içinde bırakıyorum. Bakın parçaları çakışık bırakmıyorum. Yani şöyle bırakmayın. Kurtarın parçayı şöyle. Bırakıyorum ve gelip bu sefer bunun çapı ile bunun çapını hesaplatıyorum. Çevrim oranını, özür dilerim. Gear Mate. 18'e 4.5. Bunlar sizin için oranlanmış değerler. Yani 4'te 1 oranında elbette ki. Tesadüf değil bu. 4.5. Bunu da onayladım. Ve okey dedim, çıktım. Şimdi dikkat edin. Dikkat edin. Ben göbeği çevirince sistem komple çalışıyor. Sizin yapmanız gereken artık aynı şekilde dıştakileri de bunun içine eklemek. Çok zor değil biliyorsunuz. Yapacağınız şey altı üstü geleceksiniz. Bıraktım yüzeyi. Sağ tıkladım, sildim. Gelip bunun çevrimiyle şunun çevrimi arasına gerekli oranı vermek. Mechanical Mate'den 4.5'a 9. Dikkat edin, kökü seçip 4.2 değil de şu asıl dişlerin çevrim oranını belirleyen çapları seçerseniz zaten sizin için 4.5'a 9, 18'e 9, yani 4'e 1, 2'ye 1 ayarlanmış durumda. Bunu da onayladınız. Bu sefer bu ikisi de birlikte tahrik olacaktır. Üçüncüyü yapmak da sizin ödeviniz olsun. Zaten çok basit. Bütün sistemi komple çalıştırmak için yapacağınız işlem üçüne de ilişkiler vermek. Böylece sistem komple tahrik olacaktır. Gear Mate, yani dişli ilişkisi vermeyi de bu filmde öğrenmiş olduk. Ben Haluk Tatar. Bu eğitim videoları içerisinde size olabildiğince advanced, yani gelişmiş bilgiler vermeye çalışıyorum. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum.